Ben Oğlak burcuyum, ben o burcuyum, ben bu burcuyum. Tamam evet ama herkesin bir şanslı dönemi var.
E, buradan o dönemlerden bahsedelim. Mesela sevgili Koç burçları ve yükselen burcu.
Koçla başlayalım. Park yeri bulacağım.
Evet.
<laughs> Park yeri bulacağım ve buluyor.
<laughs> Buluyor, evet. Bu çekim yasası aslında. Yani işte bu çekim yasasını ortaya çıkartan her kişi e, bence kazanır. Ben bu insanla hayatta bu işi yapmam dediğin herkesle bir şeyler yapabilirsin.
Ah. Buyur.
Bu dönemden sonra, bu dönemlerde.
İnşallah Reynmen'le bir düet yapmam yani.
<laughs> Evrene kafa tutmayın. O kadar söylüyorum.
Aa. Bir şey söyleyeceğim şimdi size. Sen evrene kafa tutmayın dedi. Biz orayı tabii çekemiyoruz yani elektrikler burada gitti. O cümleden sonra elektrik gitti.
Sorma.
E, aşkın şimdi
Burçları konuşalım aslında.
iki bin yirmi ikide aslında ben Oğlak burcuyum, ben o burcuyum, ben bu burcuyum. Tamam evet ama herkesin bir şanslı dönemi var.
Tabii, kesinlikle.
Bunları ben sana hızlı hızlı sorsam.
Ha işte beklediğim sunucu.
Burçları tek tek. Heh, bu biliyorsun ki ben çünkü ezbere biliyorum burçları.
<laughs> Çünkü bana <clears throat> çünkü bana hep diyorlar ki işte aşkın hangi burç daha şanslı? Öyle bir şey yok. Aslında her burç şanslıdır ve onların bir dönemleri vardır.
Ha.
Bu dönemleri iyi değerlendirmeleri lazım. Biz de e, buradan o dönemlerden bahsedelim. Mesela sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar.
Koçla başlayalım.
İşte on bir Mayıs'a kadar e, biraz kendilerini kapatıyorlar, tamam mı? Çünkü Jüpiter Balık burcunda. Burada birazcık böyle maneviyat, bir takım böyle spiritüel olaylar, işte manevi şifalanmalar, meditasyon, dualar on bir Mayıs'a kadar bu etkilerde, biraz yalnızlık etkisindeydi. Şimdi Koç burçları bu etkiden çıkıyor. Çünkü Jüpiter Koç burcuna geçiş yapıyor.
Hmm.
Ne zaman? on bir Mayıs'ta. on bir Mayıs'ta yirmi dört Kasım tarihleri arasında sevgili Koç burçları acayip derecede <laughs> çok çok şanslı.
İndirim var. <laughs> Öyle bir söyledik ki indirim var A yüz bir gibi. <laughs>
<laughs> A yüz birin de reklamını yapmış olduk.
Evet biz para alıyoruz da.
Teşekkür etsinler bize.
<laughs> Bir daha söyle lütfen tarihleri, özür diliyorum.
on bir Mayıs ve yirmi dört Kasım tarihleri arasında sevgili Koç burçları acayip derecede çok şanslı her konuda gibi düşünsünler. Yani ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, ticaret, kariyer, ondan sonra sağlık, mutluluk konularında acayip hareketleniyorlar bir kere.
Of çok güzel. Aşk, ticaret, sağlık.
Yeni projeler, e, gündeme getiriyorlar, ciddi anlamda güzel enerjileri ortaya getiriyorlar. Ayrıca bu süreçlerde yaşadığı her şey aslında iki bin yirmi üç yılının fragmanları gibi düşünsünler. Çünkü iki bin yirmi üç yılında evet, koçların dönemi diyebilirim açıkçası.
Aa, koçların yılı. Vay be, boğalar
Sevgili boğa burçları kadersel dönüşümleri açıklar. Çünkü Güney ve Kuzey ay düğümleri e, bu yıl Boğa ve Akrep aksına geçiş yaptı.
değiştirecek.
E, ve özellikle tabii ki otuz Nisan'da Boğa burcunda bir tutulma var. Bu tutulmayla birlikte bak otuz Nisan iki bin yirmi iki, sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihleri arasında sevgili Boğa burçları çok şanslı.
Ve burada özellikle finansal anlamda, dünyevi konularda, maddi konularda her türlü fırsatla karşı karşıya kalacaklar ve kadersel değişimler olacak. Yani kimisi yeni bir işe atılabilir, sek-, sektörel anlamda değişimler yapabilir, hayat onları o noktaya götürebilir.
Radikal yani.
Yani onların kafasında olmasına gerek yok.
Hmm.
Bir bakmışlar ki karşılarına çok değişik bir fırsat çıkmış ve bu fırsatı iyi değerlendirecekler açıkçası. Sevgili ikizler burçları, bu yıl özellikle Eylül ayını iyi değerlendirsinler.
İkizler.
Hatta yirmi sekiz Eylül. yirmi sekiz Eylül'de özellikle Mars ve Satürn üçlüsü kendisine, e, ikizler burçlarına çok iyi gelecek. E, tabii ki bu mesela Jüpiter Koç burcuna girdiği dönemde kariyer alanında, özellikle iş konusunda, ticari girişimler konusunda gene Mayıs ve Kasım arasında çok iyiler ama Eylül ayı zirve yaptıkları bir dönem. Yani Eylül ayındaki yirmi sekiz Eylül'deki bu Mars-Satürn üçlüsü kendilerine acayip derecede çok iyi gelecekler. Gelecek o dönemde bol bol dua etsinler, isteklerde bulunsunlar. Bu dönem sizlere iyi gelecek ikizler burçları. Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar, yani Bircan Bali.
Ben.
<laughs> Çok önemli.
Yükselen de çok önemli değil mi? Ay burcu kadar.
Ay burcun da bu arada senin yengeçte. Onu da biliyor muydun bilmiyorum.
Öyle mi? Bilmiyordum. Benim oğlak ne, ne işe yarıyor?
Ee, Güneşin Oğlak burcunda yedinci evinde.
Ha, güneş. Ne?
yedinci ev. Yani sen, e, tam ortaklaşa iş yapılacak bir insansın. Mesela şu an beraber iş yapıyoruz. Burada, e, bir aradayız.
Bak benimle çalışan herkes beni bırakmak istemez yani.
Evet. Bırakmaz çünkü ortaklaşa iş konularında çok açıksın. Bir de senin Merkür'ün de Oğlak'ta, kafa feci çalışıyor.
Bir de ben çok...
Tam bir iş kadını.
Bir de ben inanılmaz şeyimdir, e, adaletliyim.
<laughs>
<clears throat> Birisinin hakkı geçecek diye ödüm kopar.
Ama orası adalet evi de.
Heh.
Yani yedinci ev demek ikili ilişkiler, evlilikle alakalı konular, hukuksal konularımızı anlatır, adaleti anlatır. Yani sen hem adalet için gelmişsin, hem ortaklaşa işler, hem de evlilikle alakalı konuları çok ciddi derecede güzel yönetmek için gelmişsin açıkçası.
Yönetemedi. Bunu parantez içinde yönetemedi yazın.
Neden? Çünkü iki bin sekiz yılından beri Plüton orada. Onu da şimdi yönetemedi dersen ben orayı açıklarım burada.
Ha, Plüton'dan dolayı mı oldu bu?
<laughs> Plüton seni iki bin sekizden, hayır daha bir yılım var, bir buçuk iki yılım var yani daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Kurtuldum mu artık? Yengeci konuşalım.
Şu an geçmiş aşklara götürüyor seni, geçmiş evliliklere götürüyor Plüton hala da.
<laughs>
<laughs>
Geçmiş evliliklerde şeydeyiz değil mi? Arama, arama tarama şey, işlemi yapıyor.
Evet, geç, yani geçmişe bakıyorsun, yani anılara, geçmişe bakıyorsun, tekrar bir şans vereceksin geçmişteki evliliğe bence.
Tamam, detay ver.
<laughs> Evet, yengeç burçları yirmi dokuz Haziran, e, Yengeç burcunda bir yeni ay var.
Yengeçler ne zaman şanslı olacaklar?
E, isteklerini, dileklerini, niyetlerini ortaya çıkarsınlar.
Hı.
E, kafalarında ne yapmak istiyorlar? Aşk mı istiyorlar, para mı istiyorlar? Hepsini yirmi dokuz Haziran Yengeç yeni ay ile birlikte ortaya çıkartabilirler.
Yazsınlar ne demek ya? Böyle bayağı kağıda mı yazsınlar?
Kağıda yazsınlar, ev, evrene, evrene kodlasınlar.
Bilsinler yani. Ne istediklerini bilsinler.
Mesela şu an konuşuyoruz, evrene bir enerji yayıyoruz.
Ona inan, o var mı? Doğru mu bu?
Kesinlikle doğru. Yani ben, e, yani O kadar evrenin bizimle bir bütün çalıştığına inanan bir insanım ki, yani bu numerolojik saatlerden, tarihlerden tut, her şey çok ilginç bir şekilde çalışıyor.
Hmm.
Biraz farkındalığını, e, ortaya çıkartan her kişi bunu görebilir.
Benim bir arkadaşım evrene sürekli şey yolluyor. Yanımda da tanık oluyorum. Şöyle. Evet, şimdi park yeri bulacağım. Park yeri bulacağım.
Evet.
<laughs> Park yeri bulacağım ve buluyor.
<laughs> Buluyor, evet.
İnanılmaz. Ben de buraya gelirken yapacağım.
Yani bu çekim yasası. Bu çekim yasası aslında. Yani işte bu çekim yasasını ortaya çıkartan her kişi, e, bence kazanır. Ve ben inan buna, hani Bircan Bali'yi bile çok tanımak isterdim arkadaşlar. E, üç dört yıldır, e, Bircan Bali ile hep bir araya gelmek isterdim ama gelemezdim. Bir şey engel olurdu.
Uy aşkım, aynı kareye bile girerim seninle.
<laughs> Canım benim.
<laughs>
Ama sonunda doğru zamanlamada bir araya geldik Bircan Bali ile.
Oh. Ah canım benim ya.
E, tatlım benim.
İyi ki oldu.
Çok da iyi ki de gelmişim. Çok da mutluyum yani gerçekten.
Çok ben de öyle seni ağırlamaktan. Aslan'a geçelim.
Aslan burçları bizi bekliyor şimdi. yirmi sekiz Temmuz.
Heh.
Ee, Aslan burcunda bir yeni ay var. Aslan burçları aslında çok yoruldu. Çünkü karşıt burcunda Satürn var, Kova burcunda. yedi Mart iki bin yirmi üç tarihine de kadar kalacak orada.
Evet.
Aslan burçları hep böyle ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, ortaklaşa işler, evlilikle alakalı konularda çok sarsıldılar son zamanlarda.
Hı hı.
Şimdi iki bin yirmi bir yılı aslanları biraz yıktı. Ama iki bin yirmi iki yılı inşa etmeye başlayacak yavaştan yavaştan.
Aslanlar çok çekti yirmi birde değil mi?
Evet, çekti. Aynen.
Doğru.
Şimdi inşa olmaya başlıyorlar ve yirmi sekiz Temmuz'daki yeni ayla birlikte, Aslan Burcu'ndaki yeni ayla birlikte yeni bir başlangıç yapacaklar. Yani yirmi sekiz Temmuz'dan sonrası bence Aslan Burçları toparlanıyor ve rahatlamaya başlıyor.
Başak benim kızım.
Başak Burçları bu yıl çok şanslı çünkü Jüpiter, e, Balık burcunda ve onların karşıt burcunda ve yirmi üç Ağustos'ta da Merkür, Plüton, Merkür ve Plüton üçlüsü var. Süper güçlerini ortaya çıkarsınlar. Onlar, ben onları evrenin atom karıncaları diye ilan ediyorum.
Ya.
Gerçekten her şeyi analiz ederler, her şeyi tertiplerler, düzenlerler ve hizmet etmeyi çok sever sevgili Başak Burçları. Bu yıl yirmi üç Ağustos itibariyle Merkür-Plüton üçlüsü, e, onlara diyor ki söz büyüdür. Sihirli güçlerinizi kullanın diyor. Yani, e, dediğimiz gibi biraz önce evrenin çekim yasasını ortaya çıkarsınlar. İsteyen dua etsin, isteyen meditasyon yapsın, isteyen olumlama yapsın ama lütfen güzel düşünelim, güzellikleri evrene yayalım bu tarihte.
Süper. Terazi. En sevdiğim burç.
Sevgili terazi burçları, ben de çok severim.
Çok seviyorum. Her tek istisnasız anlaştığım burç.
<laughs> Evet ama ben bütün burçları çok seviyorum. Her birinin özel bir yanı var. Ee, onlardan çok şey öğreniyoruz mesela.
İkizleri de seviyor musun?
Onları da seviyorum. Çünkü konuşmayı onlardan öğreniyoruz. Yani anlatmayı onlardan öğreniyoruz.
Bana çok iyi.
Şu an <laughs>
Konuşmayı onlardan öğrendiğimiz kesin. Dır dır. <laughs>
E, değişken bir burç. Yani bir ikizler burcuyla bir araya gelmek, beş kişiyle bir araya gelmek gibi düşünebilirsin.
Ay bilmez miyim?
Bir bakmışsın burada sunuculuk yapıyor, bir bakmışsın şurada tamir, tamir ediyor bir şeyleri.
Sus, yemeğe gidiyoruz, ne içeceksin diyorum. Yani gaz, gazlı içeceğinden ayranı, şalgam, yani ne karar veremiyor hayatında, daha ne içeceğine karar veremiyor ki nasıl karar verecek yani?
<laughs> Kesin, kesinlikle öyledir, söyleyeyim. Kararsızlar yani birazcık. Ama dengeli tarafları da var, onları almaya çalışıyoruz biz.
Amin. <laughs> Peki terazi.
<laughs> Sevgili terazi burçları, on altı Nisan terazi burcunda dolunay var. Venüs kelebeklerini ortaya çıkarsınlar. Bu do- Evet, on altı Nisan'da.
on altı Nisan. Venüs kelebeği ne demek?
Ya kelebekler benim simgem. Ee, Venüs de onların yönetici gezegeni. Yani güzellik demek, aşk demek, para demek.
Hmm.
İşte bunları ortaya çıkartın. O, e, kelebekleri artık uçurun sevgili terazi burçları.
Salı.
Yani bu dolunayla birlikte bir dönemi kapatıyorsunuz ve yeni bir dönem açılıyor. Özellikle aşk ilişkileri konusunda güzel bir süreç. Hatta Mayıs ayından sonra terazi burçları için de çok güzel bir süreç aşk konusunda.
Ya süper.
Yani çünkü Jüpiter Koç burcuna geçiş yapıyor. Onların karşıt burcunda ve ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda artık bir oh dedikleri bir dönem. Şanslı bir dönem. Bekarlar varsa artık hayatlarına yeni bir ilişki alacaklar bu sü-, süreçten sonra.
Mis.
Şimdi akrep burçlarına gelince on altı Mayıs'ta bir tutulma var Akrep Burcu'nda, ay tutulması gökyüzünde ve Mars ve Neptün de burada iş başında açıkçası. Şimdi, e, sihirli dilekler diyeyim onlar için de. E, bu çünkü tutulmayla birlikte beş Kasım iki bin yirmi birden bu yana hayatlarında ne olduysa bunların kapanışlarını yapacaklar. Ve burada sihirli dil-, dileklerini ortaya çıkartırsa dilekleri güçlenecek. Çünkü Mars güç demek. Neptün de orada sihirli dilekler veriyor kendilerine ve burada onları destekliyor. Yani, e, Akrep burçları da on altı Mayıs tarihi.
Tarih? on altı Mayıs tarih.
on altı Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde sihirli dilekleri ortaya çıkartın. Aslında iki bin yirmi iki döngüsü sizlerin hayatında oldukça güzel. Hiç merak etmeyin. Sadece evrene kafa tutmayın. O kadar söylüyorum.
Aa, bir şey söyleyeceğim şimdi size. Ne oldu? Sen evrene kafa tutmayın dedi. Biz orayı tabii çekemiyoruz. Yani elektrikler burada gitti. O cümleden sonra elektrik gitti.
Sorma. Gitti bir anda. <laughs> Biz de neye uğradığımızı şaşırdık.
Evren bize kafa tuttu ve inanılmaz bir şey oldu.
<laughs> Ama sen biraz önce dedin ki yayında konuşurken ya nasıl oluyor, park yerini nasıl buluyor dedin ya. Bak evren bize bir uyarı gönderdi şu anda.
Burası simsiyah oldu. Her şey.
Bircan evrene kafayı tutma dedi sana.
Yok.
<laughs>
Tövbe, daha tutmuyorum. Ee, elektrikler, yani biz jeneratörle şu anda devam ediyoruz. Elektrikler gitti.
Devam ediyoruz, evet.
Yani evren bize kafa tuttu. Peki. Ee, devam ediyoruz. Yay burçlarıyla.
Sevgili yay burçları Mart ayında aslında çok şanslılar. Toparlanmaya başlıyorlar bu ay itibariyle.
Bu ayda.
Mart ve Nisan ayı oldukça şanslı süreçler açıkçası.
Çok güzel.
Yıl sonunda dikkat etsinler. Yani işte bu karşıt burcuna, ikizler burcunun Mars retrosu gerçekleştiği dönemde bu otuz Ekim iki bin yirmi iki ve on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında o yetmiş beş günlük süreçte lütfen ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda yargı dağıtmayın sevgili yay burçları. Bu süreçlerde hani evrenle Sakin kalmaya çalışın diyeceğim ama kalabileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü Mars da gerçekten gücümüzü, kuvvetimizi, motivasyonumuzu en had safhaya çıkartır. Ee, o yüzden yıl sonunda dikkat ederseniz aslında Mart ayı oldukça güzel.
Mart güzel.
Bu ay içerisinde karşınıza hiç beklemediğiniz fırsatlar çıkabilir. Bilginiz olsun. Sevgili Oğlak burçları, ben de Oğlak, hepimiz <laughs> Ocağın yirmisi ben, tam son gününde yirmi dokuz derece deli bir oğlağım.
E sen de oğlaksın. Ha, Ocak mı? Aa. Aa ben dört. Tamam, tam göbek yani.
<laughs> Baktım senin haritana, sen gayet normalsin yani, benim gibi deli değilsin.
Ben normal bir oğlak. <laughs>
Ee, şimdi on üç Temmuz e, iki bin yirmi iki tarihinde Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. Bu dolunay ay düğümleriyle kadersel değişimler getiriyor hepimize. Yani bütün Oğlak Burçlarına kadersel değişimler getirecek. Nedir bu? Aslında e, ay düğümleri der ki bir geçmişe bak, bir de geleceğe bak. Tamam mı? Yani hiç beklemediğin e, olayları gündeme getirir burada. Yani sen e, dersin ki ben bu insanla hayatta bir araya gelmem. Ben bu insanla hayatta bu işi yapmam dediğin herkese bir şeyler yapabilirsin.
Ah. Buyur.
Bu dönemden sonra, bu dönemlerde.
İnşallah Reynmen'le bir düet yapmam yani. Ha?
<laughs> Kesin yapıyormuş.
Reynmen'le düet yaparsam ben yani hiç sabahtan akşama kadar mahkemeliyiz. Düşünsene ben yirmi üç Temmuz'dan sonra Reynmen düetimizle karşınızdayım diye.
on üç Temmuz'dan sonra.
Ay.
Hatta tarihte bu tarihte çıkarıyor musun?
Bu arada Nesibe teyzeciğim, Reynmen'in annesini çok severim. Reynmen'le hiç aram yok ama annesini çok seviyorum. Şaka yapıyorum, alınmayın.
Canım benim. Yani işte bu tarih sonrasında hayatlarında kadersel değişimler olacak. Ama tabii bunu e, sadece bu açıdan bakmayalım. Bu yıl aslında Oğlak Burçları çok şanslı. Yani özellikle aşk konusunda bak Seda Sayan gördüğün gibi evleniyor. Yani o da bir Oğlak Burcu ve hayatında ve farkı, e, bir şey de fark ettin mi?
Evet, o da çok tipik bir oğlaktır. Evet. Yedinci kez evleniyor hem de.
Hayatta bir daha evlenmem demişti sanki Seda Sayan. Değil mi?
Evet. Evet hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun geçmişte?
Bitti.
Ama şimdi kapattım, bitti, bir daha evlenmem demişti.
Ben o defteri kapattım dedi.
Ama bak işte kadersel bir olay.
Aa. Ay ben kesin Reynmen'le düet yapacağım.
Burada. <laughs> Evet.
Şimdi anladım ne demek istediğini. Asla yapmam dediğimiz şeylere
Dediğin şeyi yapacaksın burada. Ve buna, buna kafa tutmasınlar.
ve ve Mayıs'ta evleniyor.
Mayıs'ta evleniyor değil mi?
Evet.
Bak Jüpiter Koç burcuna geçiş yapıyor. Seda Sayan da evlenmeye başlıyor. Aslında bu yıl aşk konusunda Oğlak burçları, iş konusunda Oğlak burçları diyebilirim açıkçası. Ve ciddi anlamda güzel etkileşimler var. Şaşırtacaklar açıkçası Oğlak burçları insanları. Seda Sayan şaşırttı.
Vallahi ben şaşırdım.
İbrahim Tatlıses şaşırttı. İbo Show'u yaptı.
O da mı oğlaktı?
Hatta bak şunu da söyleyeyim. iki bin on sekiz yılında ben İbrahim Tatlıses hakkında E, dedim ki arkadaşlar çok yakın zaman içerisinde dedim İbrahim Tatlıses İbo Show'la ortaya çıkacak tekrardan dedim. Kimse bana inanmadı, sayfamda güldüler ve sonrasında gördüğün gibi İbo Show yapılıyor şu anda.
Ya. Sonra sen onları açıp canlı yayında gülseydin toplu.
Hiç gülmedim.
<laughs>
Ben seviyorum. Bütün takipçilerimi seviyorum. Hepsini buradan kucaklıyorum sevgiyle.
Biz de Aşkın takipçilerini kucaklıyoruz.
Ve İbrahim Tatlıses'in e, işte başına gelen o talihsiz olay da mesela iki bin sekiz yılında Plüton Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Oğlakların hayatından farklı şeyler aldı. İşte İbrahim Tatlıses de bunlardan bir tanesiydi.
Bu arada bugün on beş Mart İbrahim Tatlıses'in vurulduğu günün tam on, on birinci yılı. on dördü on beşe bağlayan gece.
Ya canım benim.
Vurulmuştu. Tabii bir mucize, e, yaşaması bir mucize.
Kesinlikle mucize. Ama ben korunduğunu düşünüyorum İbrahim Tatlıses'in gerçekten. Yani imparator. Ciddi söylüyorum, imparator yani İbrahim Tatlıses.
O da bak evren şeyi fonetiği değil mi? Hep imparator, korunma bir şey.
Tabii korunma yani bazı insanlar özel gelmiştir. O da bunlardan bir tanesi. Ben kesinlikle böyle düşünüyorum açıkçası.
Allah sevenlerine bağışladı onu.
Sevgili Kova burçları.
Peki, kovalar.
Evet, sevgili Kova burçları özellikle altı Mart on beş Nisan. Yani altı Mart'la on beş Nisan tarihleri arasında Venüs Kova burcunda, Mars Kova burcunda bu süreçler içerisinde ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, finansal konularla alakalı oldukça güzel bir süreçteler.
Hmm.
Bu tarihleri iyi değerlendirsinler çünkü değişim var. Burada Venüs ve Mars kendilerini değiştirecek. Hem aşk konusunda hem para konusunda değişime sürükleyecek ama bunu çok olumlu düşünsünler açıkçası. Bu tarihler kendileri için oldukça güzel.
Çok güzel.
Sevgili balık burçları, on iki Nisan'da Jüpiter-Neptün kavuşumu var ve yirmi yedi Nisan'a kadar bunun etkileri yayılacak. Zaten bu yıl Jüpiter de balık burcunda.
Hmm.
on bir Mayıs'a kadar zaten çok şanslılar sevgili balık burçları. Ve bu Jüpiter-Neptün kavuşumuyla birlikte ben onların yerinde olsam manevi bir sadaka veririm. Yani bunu mesela sağlığın için ver, aşk için ver, tamam mı? Ya da bereketin için ver. Yani bir bereket sadakası verin, aşk sadakası verin. Çünkü bu tarihlerde manevi anlamda çok güzel enerjiler karşılarına çıkacak.
Dua alın diyorsun.
Dua alın. Yani e, bu duayı, yani aslında dua alın derken birilerine yardımcı olsunlar.
Hmm.
Bunu hani karşılık beklemeden yapsınlar. Çünkü burada bir şifalanma var ve on iki yılda gelen bir şifalanma gibi düşünsünler. Bundan iki bin on yılında mesela tekrardan Jüpiter Balık burcundaydı. bin beş yüz on sekiz yılında bu kavuşum gerçekleşmişti. Düşün, o günden bugüne tekrardan bir kavuşum yaşıyorlar kesinlikle ve burada hani dediğim gibi sevgili balık burçları lütfen bu tarihte geleceğiyle bağlantılı bir yardımda bulunsunlar ve bunun hiçbir karşılığını beklemesinler.
Oo. Yüzyıllardır.
Yani ben bunu bereketim için veriyorum.
Ha.
Sadece kendi bereketim için değil, bütün sevdiklerimin bereketi için yapıyorum.
Ne, ne güzel, evet. Aslında yapmak lazım ya.
Bütün sağlığımın, bütün sevdiklerimin sağlığı için bu e, sadakayı veriyorum gibi böyle e, sadaka versinler ya da bir yardımda bulunsunlar.
Evet.
Kesinlikle onlara iyi geleceğini söyleyebilirim.
Peki ben şimdi her gelen arkadaşıma yapıyorum. Senden de minik bir isteyeceğim. Ee, ben burçların isimlerini söyleyeceğim. Sen bana o burcun en belirgin özelliğini tek kelimeyle söylemeni rica edeceğim.
Tabii.
Mesela Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan,
Cesaret, huzur, konuşkan, <laughs> duygusal, şöhret, titizlik, güzellik,
Başak, Terazi, Akrep,
cesaret diyorum gene onlar için.
Yay,
E, macera,
Oğlak,
kariyer,
Kova,
bilim, <laughs>
Balık.
maneviyat diyorum açıkçası. Şimdi duygusallık demeyeyim. Herkes balık burçlarına romantik, duygusal diyor. Ben maneviyat diyeyim.
Manevi.
Manevi temalarımızı öğreniyoruz onlardan.
Çok teşekkür ederim.
Canım ben çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Muhteşem bir yayındı.
Muhteşem bir e, programdı gerçekten de.
Instagram adresini lütfen söyle. Sana nasıl ulaşacaklarını bilsinler.
Tabii Instagram adresim Aşkın Astrolojisi.
Hı hı.
Ama her yerden beni Aşkın Astrolojisi olarak takip edebilirler. Facebook, Twitter, e, YouTube'da her yerde ben varım.
Her yerde varsın.
Boşuna Gökyüzü Sarayı'nın yıldızı değilim.
Yerim seni. Gökyüzü Sarayı'nın yıldızıyla beraberdik.
<laughs> Canım benim, ben teşekkür ediyorum.
Aşkın çok teşekkür ediyorum. E bu haftalık bizden bu kadar. Hoşçakalın.